Herkese merhaba. Pratik Temizlik kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız çok şükür hamdolsun ben de çok çok iyiyim. Bugün şöyle bataryam var elimde. Ben bu bataryayı görmüş olduğunuz gibi sürekli siliyorum, sürekli siliyorum ama bana mısın demiyor, inanır mısınız? Yani şöyle flashla açıp göstermek istedim bunu size. Flashla olunca daha çok belli oluyor. Flashsız hani normal gözle pek çıplak gözle belli olmuyor. Zaten şuraları soyulmuş bir durumda. Yanlış anlaşılmasın. Benim buralar eski olduğu için buralara da pek bir çözümüm yok diyebilirim. Neyse sözü uzatmayayım. Şöyle Asperox mavi güç ile birazdan pırıl pırıl olacak bu bataryam. Şöyle bir saniye. Ha. Şöyle ben Asperox'u böyle fayanslara da sıkıyorum. Bir mahsur olduğunu görmüyorum. Gerçekten tertemiz ediyor çünkü. Evet. Şöyle süngerimle hemen ben temizlemek istiyorum. Yani bu flash açık olduğu için bu kadar detaylı her şeyi gösteriyor diyebilirim. Şimdi bunun farkını size zaten göstereceğim. Çünkü flash bu kadar çok her şeyi net gösteriyor ama flashsız sanırsınız hiçbir leke, hiçbir kötü leke yok. Ama öyle değil. Böyle flashlı her şey daha detaylı gözüküyor. Ama flashsız inanın sanırsınız ki hiçbir leke, hiçbir iz yok. Aynı şekilde şu şeyler için de geçerli. Şimdi ben bunu bir durulamak istiyorum. Evet, son hali bu şekilde. Şimdi birazdan bütün ışıkları açacağım. Nasıl gözüktüğünü siz de görün. Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi bu da flashsız hali. Şöyle bakın. Bakınca böyle flashsız tertemiz gözüküyor ki şu an zaten tertemiz oldu. Orası apayrı bir konu. Şöyle bununla her yeri istediğim gibi temizledim. Temizliyorum da. Bence siz de deneyin ve pişman olmayın. Böyle. Bugünlük videom bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.